Hiç anlayamamışız seni. Anlamamışız yani. Anlamaya da çalışmamışız. Öyle yaftalamışız. Şeyma fena, Şeyma işte çok şey ergen. Neden? İşte babası yok.
Özgün.
Özgün. Uyumlu, normal, sıradan bir çocuk asla hiç olmadın yani. Küçükken çok tatlıydın, çok sessiz, sakin. Ama yani her şeye karşı geliyordun, her şeye. Artık böyle ben psikolojik hasta olmuşum, kollarım ağrıyordu böyle. Kalp krizi falan geçireceğim zannediyordum üzüntüden böyle.
Galiba bayram, ziyaret bu öyle şeylerde de yoktum galiba.
Onlarda da hep sorun çıkarıyordum. Bayramlık alıyordum, örüyordum, dikiyordum, bir şeyler giydirme uğraşıyordum. Onları beğenmiyordum. Yeşil bir kazak örmüştüm böyle, uğraşmıştım, etmiştim. Ben de annelik heveslerimi yaşamaya uğraşıyorum ama yaşatmadın bana yani asla.
Beğenmedim mi?
Hiç mutlu olmuyordun yani.
Neyle mutlu oluyordum?
Sevimli sevimli hep böyle tin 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 geziyordum böyle mutlu mutlu. <laughs> Kendi kendine mutlu mutlu.
<chuckles> Kendi başımayken mutluyum.
<laughs> Kendi kendine mutlu mutlu yaşıyordun. İlla biri olması gerekmiyordu senin için.